That way.
Yeah.
Big Dyke, go get it on Macy Gray.
Yeah.
Raindrop, drop top, Smoking on cooking the hot box.
Drop top. Cookie.
Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
Selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir offline RPG oynayacağız. Oyunumuz yeni bir oyun ve ismi Cyber War. Bu oyunu daha önce farklı isimlerde oynamış olabilirsiniz ama şu an yeni bir ismiyle tekrardan yayınlandı. İlk çıktığı zamanlar çok duyulmadı. Hatta birkaç videomda, liste videomda bu oyundan bahsetmiştim. Şimdi ise bu oyunu oynayacağız. Lütfen sonuna kadar izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen oyunumuza geçiyorum ve ilk görevlerimizi yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Oyunu en yüksek grafiklerde oynuyoruz ama çok gelişmiş bir oyun değil dediğim gibi. Offline olduğu için zaman geçirmek için birebir arkadaşlar. Muazzam şeyler beklemeyin. En azından birçok telefon modelinde çalışacağı için bence herkesin mutlaka oynaması gereken bir oyun. Oyunun cyberpunk bir havası var arkadaşlar. Oo, üniformalarınız da bu şekilde çok tatlı olabiliyormuş. Benim bayağı hoşuma gitti. Farklı yeteneklere sahipsiniz ve tabii ki de oyunda farklı kahraman özelliklerinde oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu an elimde bir tane balta var. Oyundaki hissiyat bakın muazzam değil. Ama rastgele oynarsanız da canınızı çok çabuk kaybedebilirsiniz. Elimde böyle tüfek de var. Üçüncü şahıs bakış açısından oynanmasa aslında çok daha güzel olabilir. Yani en azından bir FPP görüşü olsa daha tatlı bir şekilde oyunu oynayabiliriz. Bak şu an silahımla da bildiğin kilitlenip sıra sıra rakiplerimi öldürebiliyorum. Ve daha güçlü hasarlar, bakın yetenekler kullanabiliyorum. Çok fazla bakın dedim lan. Oyunu oynarken anlatmak çok zor. Şarjörümüzü değiştirelim şöyle. Hemen şunları parçalayalım. Böyle dön şuraya. Yani böyle güzelle kötü oyun arasında kalmış bir oyun. Bilmeyenleriniz, duymayanlarınız varsa bunları da göstermek istedim size. Şu an bir tane elime katana aldım. Katana da çok sağlam. Oo, güzel ya. Böyle atış vuruş hissiyatı oyunun kötü değil arkadaşlar. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam burada bir boş. Allah'ım konuşamadım. Boss savaşımız var ve şimdi o boss'umuz geliyor. Oyundaki her şey böyle değişik apokaliptik bir dünyaya hakim. Üst teknolojiler mevcut. Cyberpunk havası mevcut. Garip bir offline RPG. Gelsin boss'umuz. Ulan melek gibi geldi be. Night City Guardian. Night City'nin Guardian'ıymış. Bekle, biz o Night City'ye gireceğiz ve bu Guardian'ı da haşat edeceğiz arkadaşlar. Şöyle hedefleyelim. Hedefle. Hedefledik. Bak bak bak, gel gel. Arada bir kaçıyor böyle ama. Bak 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 şimdi otomatiğe bak.
Kaç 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 kaç. Oğlum kaç. Gel buraya gel. Kaçış yok benden. Şuraya bir bomba salla. Mermim bitti. Nasıl yani, mermim hiç kalmadı. Mecbur bununla saldıracağız. Oyundaki bu hissiyat, bu ölü hissiyat biraz insanın canını sıkıyor, yalan yok. Ama kötü de bir oyun değil. Gerçekten kötü de bir oyun değil. Kötü telefonunuz varsa, kötüden kastım hani her oyunu oynayamıyorsanız yani bu oyunu tercih edebilirsiniz. İnternet bağlantısı istemiyor. Tamamen offline olarak oynanıyor. Çok iyi de olmasa bir hikayesi var arkadaşlar. Yani ben bu oyunu ilk gördüğümde biraz daha ümitliydim. Ama bu kadar hani amatörce olabileceğini de düşünmüyordum. Yalan yok. Birçok kişi kızabilir çünkü ben bu oyunun iyi olabileceğini düşünmüştüm. Şu anda kötü değil ama biraz amatörce. Şimdi play now diyelim. Hemen oyunumuza girelim tekrardan. Normal bir şekilde oyunumuza devam ediyoruz. Her bölüm başlangıcı farklı bir sunum şeklinde arkadaşlar. Evet, Night City Gate 1. Birinci kattan başlayalım. Güzel. Hemen açtık. Kıyafetlerimizi seri bir şekilde giyelim. Oo, değişik güzel bir kombinimiz oldu. Lan bende bir tane pala var. Siz bana bunlarla saldırın. Gel buraya bakalım. Biraz daha yakın. Oha lan, ne oluyor? Helikopter düştü. <laughs> Biraz daha yakın bir sahne tasarımı olsa sizce de daha iyi olmaz mıymış gençler? Yani sahne tasarımından kastım TPP açıyı biraz daha yakın oynamamız gerekiyormuş. Oo, böyle belli başlı kombolar yapınca daha kombolu bir yeteneğin açılıyor. O da güzel. Oo, bu mu? Bununla mı dövüşeceğiz? Bu abi biraz yoracak gibi bizi. Kaçmak çok kötü oyunda ya. Kaçma dinamiği, kitlenme dinamiği gerçekten çok kötü. Hop hop gel buraya. Gel gel, basit bir boss'tu. Çok basit bir boss'tu. Böyle herhalde bölüm bölüm ilerleyeceğiz gençler. Hareketlere bak, hareketlere. Kadın ya da erkek, ikisinden birini seçerek başlıyorsunuz. Herhangi bir şekilde sınıf seçmiyorsunuz arkadaşlar. Buraya kadar sizin oyunun size verdiği hissiyat ne? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ben zaten aşağı yukarı bana neler verdiğini açıklıyorum arkadaşlar. Reklam izleyerek tabii ki daha iyi ödülleri çok daha rahat bir şekilde elde edebiliyorsunuz. Ben hemen sıradaki göreve geçiyorum. Ve en güzel yanlarından biri özelliklerimizi, yani stat puanlarımızı kendimiz arttırabiliyoruz. Bu da bizim daha iyi oynayabilmemizi veya kendi oynanış tarzımıza göre nasıl ilerleyeceğimizi seçmemizi sağlıyor arkadaşlar. Ben ilk olarak güce vereceğim. Biraz daha güçlü bir şekilde oynamak istiyorum. Nice. Bu tarz animasyonları güzel düşünmüşler.
Ya bu geç. Reklam izletme bize kardeş. Artık daha güçlüyüm. O yüzden gel bakalım buraya. Şu kitlenmeyi bir kapat bir. Sadece yetenek kullanacağım zaman kitleneceğim. Sana mesela şöyle bir yetenek kullanacağım. Gel. Bunlardan hasar yemeden kurtuldum. Nice. Bence oldukça güzel. Bunu alalım. Yeni bir tane şey çıkarttık. Gel buraya bakalım. Hepsinin elinde de bir kutu arka... Oha lan oha. Oğlum durun lan. Aa, yeteneği boşa kullandım. Kahramana kilitlenmeyince de böyle oluyor. Gel buraya. Gel buraya. Yani eminim birçoğunuz mobilden de bilgisayardan da bundan daha güzel oyunlar oynamıştır. Ama dediğim gibi benim amacım arkadaşlar size farklı, herkesin oynayabileceği tarzda oyunlar sunmak. Burada neler varmış? Aç bakalım. Weapon Upgrade Kit. Silahımızı upgrade edebilecekmişiz. Şu yeteneğimi boss'a saklamayı düşünüyorum. Ama sağ olsun abisi direkt kafama kafama vurduğu için canımı da baya getiriyorlar ha. Gel buraya abi. Bana boss'unuzu getirin. Ben artık sizle uğraşmak istemiyorum. Gel buraya. Buna kitlen abisi. Buna kitlen. Benim asabımı bozma. Bundan sonra boss'umuz gelir mi ki? Şuradan şunu da açalım bakalım neler geliyor. Yine Weapon Upgrade Kit. Silahımızı bol bol yükselteceğiz anlaşılan. Ne oldu? Bu kadar mıydı lan? Ben boss'a bekledim o kadar. Hemen seri bir şekilde görevlerimize devam edelim. Daha farklı, daha zorlayıcı bir boss olacak mı? Ben onu merak ediyorum. Şu ana kadar oyun basit bir oyun. Gerçekten bölümler de çok tek düze ilerliyor. İstediğim hikaye anlayışı yok. Ben daha farklı bir en azından şehir tasarımı beklerdim. Şu an kat kat oynayabildiğimiz bir RPG gibi ilerliyor arkadaşlar. Yani en azından oyunu indirmeden önce bu videoyu izleyenler varsa az çok oyunun nasıl bir şey olduğunu görmüş olur. Megabaytları, gigabaytları boşa gitmez. Birazcık da stamina basalım arkadaşlar. Daha dayanıklı olalım. Haydi bakalım. Oğlum direkt geldiler bu sefer lan. Ya böyle kaçış için abi biraz hızlı yap ya. Gözünü seveyim biraz hızlı kaçalım ya. Uğraştırma bu kadar. Kaçmak oyunda berbat. Ve TPP açının bu kadar uzak olmasını sevmedim. Ha, bu sefer de böyle dalgalar gelecek. Yani sıkıntı yok. Şunu alalım. Bir tane daha Allah Allah. Şimdi de saldırı upgrade. Sürekli bir kit sanıyoruz ama bir yeteneği kullanayım. Nasıl olsa boss gelmeyecekmiş gibi. Son dalga mı geliyor? Son dalgada bari insan bir boss atar be.
Oyunda yeni silah bulup... Aha evet, sonunda boss geliyor. Gel. Bir boss savaşı istiyordum ya. Oo, örümceğimsi bir şey geliyor. Şunları bir toplayalım. Bu pantolonların hepsini reklam izleyerek. Koçum benden kaçış yok. Oğlum sağlam vuruyor ama ben de ona sağlam vuruyorum. Oo! Kaç kaç. O tarafa değil. Abi kaçmak çok saçma oyunda ya. Gerçekten kaçmak çok saçma ya. Gem kullanacağım lan. <laughs> Birazcık hile yapar gibi olduk ama. Birazcık hile yapar gibi olduk ama. Olsun. Yani ben kaç deyince böyle düşmana doğru yuvarlıyor. Ulan biraz yana sağa sola kaçmaya çalışsana. Yani ortalama oyun böyle bir şey arkadaşlar. Oynayıp her şeyini size anlatmaya, göstermeye çalıştım. Kötü bir telefonunuz var diyelim ya da orta seviye bir RPG oyunu oynamak istiyorsunuz. İnternete bağlanma hoşunuza gitmiyor. Offline bir RPG arıyorsunuz. O zaman bu oyun oynanabilir arkadaşlar ama onun haricinde gerçekten hem Çin oyunları hem Avrupa oyunları açısından bundan daha kaliteli mobil RPG oyunlar mevcut. Oynarken zevk aldım yani. Öylesine zaman geçirmelik, bölümleri ne zaman bitireceğim diye bakmalık bir oyun. Çok fazla reklam izlemek zorunda kalabiliyorsunuz. En azından reklamları direkt size sunmuyor. Size izlettiriyor. Yani bunu kazanmak istiyorsan izle diyor. Bu yönden iyi mi kötü mü siz karar verin. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.